O tarihte ilk kadın hükümdar. İsmi Tomris Hatun. Günümüz Türkçesiyle Demir Hatun. Alp er Tunga Saka hükümdarları, Saka hükümdarlarının atası olarak bilinir. Onun zamanında Sakalar büyük bir güç haline geldi. Persler de Sakaların en büyük rakiplerinden biriydi. Persler Persler Med, Med İmparatorluğundan Ahameniş İmparatorluğu'na çevrildi. O dönem Pers hükümdarı Kiros Babil'i fethetmiş ve büyük bir törenle şehre girmiştir. Şehirde Alp er Tunga'nın torunu Tomris hüküm sürüyordu. Tomris daha savaşmayı planlamıyordu. Kiros Saka topraklarına girdiğinde karşısında hiç kimseyi bulamamıştı. Bunu gören Kiros Tomris'e hemen bir mektup göndererek evlenmek istedi. Tomris Hatun Kiros'un bu teklifini reddetti. Bunu duyan Kiros hemen sinirlenerek bir mektup daha göndererek Tomris, Tomris'e saldıracağını söylemiştir. Ancak Tomris Hatun'un da gözü karaydı. Uygun bir yerde Kiros'un ordusunu beklemeye başladı. Kiros bu alana yaklaştığında iki ordu bir iki kilometrelik mesafelerle mevzilendi. Ancak gece olduğu için savaş başlamadı ve güneşin doğmasını beklediler. Ancak Kiros bir hile düşünmüştü. İki ordunun arasına bir çadır yerleştirerek bu çadıra güzel, güzel şaraplar ve güzel kadınlar yerleştirdi. Bunu gören Tomris'in oğlu büyük bir tehlike olduğunu anlayıp çadıra beraberindeki kuvvetlerle bir baskın düzenledi. Orada birkaç Pers askerini öldürdükten sonra sonrasında eğlenceye daldılar. Ancak Tomris'in oğlu ve adamları büyük bir hata yaparak Kiros'un ortasına düşmüştü. Bunu gören Kiros çadıra beraberindeki kuvvetlerle bir baskın düzenleyip Tomris'in oğlunu öldürdü. Tomris oğlunun öldüğünü duyunca ağlayarak şu yemini etmişti. Kana susamış Kiros, sen oğlumu mertlikle değil, o içtikçe zıvanadan çıktığın şarapla öldürdün. Ama güneşe yemin ederim ki seni kan ile doyuracağım. Gün doğunca savaş başladı. Saatler süren müthiş bir savaş sonrası Persler yenilgiye uğradı. Tomris bu savaşta Turan taktiği denilen taktiği uyguladı. Ölen Persler arasında Pers hükümdarı Kiros da vardı. Tomris intikam yeminini gerçekleştirmişti. Kiros'un kesik başını kan dolu bir tulumun içine attı ve şu cümleyi söyledi. Kana susamıştın, seni kan ile doyurdum.